Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün eFootball pes iki bin yirmi bir'de bir ve bir atacağız Aytekin'le birlikte. Aytekin hoş geldin.
Hoş buldum.
Yıllar yılı sonra arkadaşlar, belki bizi işte Zula'yla tanıdınız, şudur budur ama şu anda P E S'teyiz ve bir versus bir atacağız. Dedi ki arkadaş, yani seni de çok özledim, yıllar sonra buraya geldim, ee, eline vereceğim dedi. Ben de kendisine dedim ki göreceğiz, göreceğiz.
Hak eden kazansın arkadaşlar.
<laughs> Siz de şimdiden maç sonuçlarını yazın.
<laughs>
Aklınızdan skor tahminini yazın.
Aynen.
Ben mi kazanırım, o mu kazanır, kaç kaç biter maç. Bunu şimdiden yazın ve videoya lütfen like atın. Bu ikili için yıllar sonra buradayız, sizlerle birlikteyiz ve gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Like atın, kanala abone olun. Takımları biz seçtik. Sana iyi geldi. Yok benim oyuncumu çaldım falan olmasın. Bakalım. Benim kadro fena değil gibi gidiyor şu an ama kaleci yok lan bende.
Sıçtık.
<laughs> Oğlum bende kaleci yok.
Benim de benim defansım iyi.
Lan kaleci yok bende. Bende kaleci gördünüz mü?
Nasıl yok?
Bende kaleci gelmedi.
Vardır o. M Mbappe geldi sana.
Mbappe, De Bruyne, Ramos. Ben mutluyum da oğlum bende kaleci.
Bana kaleci gel.
<laughs> Gençler bende kaleci yok.
Benzema. Benzema.
Göreceğiz, göreceğiz maçta.
Benzema'yla şov yapacağım büyük ihtimalle.
Ha benim kalecim varmış ya. İyi tamam. Ederson var. Şimdi kadroları hazırlayalım.
Daha ne olsun.
Geliyoruz dostlar. Ve gençler kadromuz hazır şu anda. Gördüğünüz gibi ben biraz torpilli çıkmışım. <laughs> Tekin biraz ağladı arkadaşlar. Yok yok ben e-sporcuyum. Yok ben şöyle takla attırıyorum. Yok ben P E S'te de e-sporcuyum falan.
Psikolojik, psikolojik savaş yapıyor şu anda.
<laughs> Bakalım maçımız nasıl olacak?
Biz bunları yemeyiz.
Marcelo topu kaybetmedi Marcelo. Ortası bir onluk boyuyla Sterling çıktı kafaya.
Kimse yok.
Öyle olursa <laughs> tabii ki topu kaybederiz.
Harbi.
Bu arada daha fazla videonun gelmesini istiyorsanız da bunu yorumlarda bize yazın gençler. Çocukluğunuzu falan böyle hatırlayanlar varsa aranızdan yazabilirsiniz.
Sane. Yemedin.
Birader.
Şşş.
Walker, Kroos, Sterling, Kroos, top geçti.
Basın. Ay.
Kroos, şimdi Kroos,
Atamaz, atamaz.
Al içinde patlasın.
Kroos, kaleci.
Yukarı verecektin orada.
Yukarıya geçmezdi pas bence ya. De Bruyne, Courtois.
Uf. Oy. Atar mı?
Hayır, Umtiti. Aferin lan Umtiti. Toni Kroos, Mbappe, Hazard, Hazard, Hazard gidiyor.
Rüdiger. Power.
Hazard, Hazard, Mbappe!
Al içinde patlasın.
Şu pasın saçmalığına bakar mısın?
Mbappe! <laughs>
Kaydım orada, önüne kaydım. Gitti arkaya attı. Mbappe.
Mbappe yapıyor golünü.
Ben de niye seviniyorsun sen? <laughs>
<laughs> Evet kardeşim, bunlar hep tecrübe. Burası Zula'ya benzemez. beş dakika sonra Aytekin altı bir yapacaksın.
Alındı.
<laughs> Verratti. Vur oğlum, helalsin lan sen.
Sana
Ben klavyeyle oynuyorum bu arada gençler.
Sen
O şekilde alıştım.
ben de kolla alıştım. Klavyeyle oynayabiliyorum bu arada.
Yani klavyeyle en fazla bu şekilde. De Bruyne gole gidiyor. Vur! Lan nasıl? Nasıl kaçtı o?
Hiçbir şey yok hocam. Devam et. Sana bir soru. Marcos Alonso milli takım hangisi?
Marcos Alonso. Valla İspanya'dır diye düşünüyorum.
Abi isminden. <laughs>
Sarabia.
Hocam bu kadar fazla neye atıyorum? Oo, penaltı.
Ederson. Tabi tabi tabi.
Yine bir Türk hakemi yönetiyor belli hocam.
Toni Kroos. Sterling. De Bruyne. Hazard. Mbappe. Mbappe. Kaleci Courtois. Akın akın geliyor. Rainlox davul sporu.
Hı.
Kroos. Kafa olmadı.
Ya hani bana kafa atacağını zannettim.
<laughs> Harbiden ben de bu arada. De Bruyne.
Hocam maçı bitirmen lazım ya. Hoca. Ne alaka lan?
Of. Of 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 of. Of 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 of. Aytekin, adam sen kaleciyi oynatma lan. Gençler.
Tamam, kaleciyi oynatmayacağım. Büyük bir değişikliğe gittik.
<laughs>
Menajer Holmes. Eder Militao'yu getiriyorum oraya.
Birader.
Baba ne yapayım, sen kaleci oynatma dedin. Kaleci Kunto tuttu. Kaleciye bak. Tuttum yani. Sen biraz köşe atsan goldü yani. Hocam bu maçın hakkı sıfır şutum var.
<laughs> Gençler, skor tahminini hala yazmadıysanız <laughs> yazabilirsiniz.
Pablo Sarabia.
Belki fikir değiştirmek isteyenler de olabilir yani. Hayır! Hayır! Kaleci Ederson.
Oğlum ya. Abi çok acele ettik.
Adamın ilk şutu gol oluyordu ya.
Çok acele ettik.
Bu nedir ya?
Mason Mount.
Marcelo. Hayır!
Sen bağırıyorsun ama kardeşim bir sus da golünü atayım.
Kaleci. <laughs> Kardeşim ne var ya?
Ya yeter ya.
PlayStation kafede birine böyle dersen seni Topitoş ilan ederler, haberin olsun.
Zaten PlayStation'da öyle bir bağırıyor ki herkes.
<laughs>
Pablo Sarabia.
Ramos girdi araya. Verratti, De Bruyne, Hazard, Mbappe, Sterling, De Bruyne süper gördü.
Al içinde pat.
Mbappe! Lan! Lan!
Ay.
Ya harbiden gol diye ben bildiğin sevindim orada birader. Nasıl oluyor da o gol olmuyor ya?
Şimdi atamayanı atarlar. Yemin ediyorum.
Dedi ve... Dedi ve...
Sen benim oyuncağı gördün mü? Birbirlerine sokuştular. Baba biz yani seninle savaşmıyoruz. Kendi kendimize savaşıyoruz şu anda. Oy.
Hayır. Yok hocam yok.
Kırmızı kart.
Topa topa hocam. Topa kaydı.
Yani bu adamlık mı?
Topa kaydı.
Adamlık mı bu?
Topa kaydı.
Oyuncu sakatlandı amına. Top mu şimdi?
<laughs>
Bu adamlık mı yani?
Yani topa kaydı derken oradan gol at Aytekin. yüz T L. Ederson, Kroos, Verratti, De Bruyne.
Berat girdi dedim ha.
Harbiden ben de gidişat öyleydi ama.
Tamam, bir tane atalım yatalım hocam. Mason Mount top çeviriyoruz.
Coman. Abi dikkat. Lan hayır. Hayır.
Benzema'dan çok zayıf bir şut.
Ederson. Ramos. Şimdi Ramos. Lan ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ananı sat.
Sikeceğim yapacağınızı şeyi ya, amına sokarım ya.
Hayır.
Vinicius. Bak sana girsin diyor. Ve çeviriyor çeviriyor.
Birader. Bilerek mi yapıyorsun ya? Bak bir sıfır doksan dakika gidiyor. Yani şimdi illa uzatmada yani sana iki tane daha mı atayım?
doksan artı ikide.
Onu mu istiyorsun? Lan!
Oğlum bir anda bak. Dikkat et yiyordun yani. İkinci yarı.
De Bruyne, Hazard, Mbappe süper paslaşmalar. Kroos, Sterling süper paslaşmalar. Mbappe yine Hazard'a verdi. Hazard!
Power araya girdi.
Rabona mı deniyordu ona ya? Bir güzel bir hareket yaptı.
Aynen.
De Bruyne yaptı ortayı.
Rüdiger.
Mbappe çıkamadı. Walker, Marcelo.
<laughs> Gol olacaktı lan.
Kardeşim böyle bir şey. Ah be hocam, hocam adamın kafasını vur.
Hiçbir şey yok. Kalk. Sen yapmışsın bilene. Pablo Sarabia. Benzema.
Hayır.
Benzema. Benzema attı golü. Ki Ancelotti'ye doğru koşuyor. Marcos Alonso çıkardığımız oyuncuya gitti.
İşimiz çok zor. İşimiz çok zor. Hazard.
Kaçmasını bekledi Roberto. Roberto oyuna yeni girdin lan. Oğlum koşsana Roberto. Dembele sıfır dakika. Mbappe at uzasın.
Al içinde patlasın.
At uzasın, attı.
Hocam şike var o maçta.
Attı uzadı. iki birden iki iki oldu. Birader sen klavyeden benim elime bakarsın ama ben sana ben sana nasıl güveneceğim?
Yok yok. Ben bakmayacağım diyorsan bakmayacağım.
Beşinci penaltı önemli.
Kamera hep gözüm kamerada olacak.
Siz arkadaşlar, siz şahitsiniz.
Şahit onlar olsun. Kim?
Hazard. Hazard!
Hiç bakmadım.
Biraz e- elime baktın ama.
Şahit. Yok şahit herkes. Vinicius çok mu bastık? Çok mu bastık?
Ederson! Ederson çıkardı.
Baba ne oldu baba? Bak gözüm kamerada full.
Mbappe.
Vallahi sağa uçtum uçmadı. Vallahi uçtum. Jackson Coman. Elime bakıyor çakal. Bak saldım al kola da bak.
Arkadaşlar.
Bakmadım zaten de. Zaten bakmama gerek bile yokmuş ki.
Arkadaşlar penaltılar gerçekten.
Oğlum bir tane atla. <laughs> Bak hiç saldım al bak istiyorsan.
<laughs>
Kolla saldım. Benzema.
Oy!
Oğlum nasıl kaçırıyor ya?
Luka Modric. Modric ama atar, ben güveniyorum.
Sağ tarafa uçacağım. Psikolojisi bozuldu Rainlox'un penaltılarda.
Bu penaltıyı atarsa Vons kazanacak.
Pablo Sarabia. Bıraktım gidiyorum eve. Eve gidiyorum. Pablo Sarabia. Bitti. Her şey buraya kadarmış. Üzücü olan nokta penaltılarda hiç gol atamaması.
Evet gençler, maç zaten bir bir artı iki iki artı penaltılar oldu. Ee, dostluk kazandı diyor. Bak bu, bu pozisyonda sana acıdım.
Sen neye bastın ki burada?
Bu pozisyonda sana acıdım. Bu
Acıma yetime biliyorsun.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu videoluk bizden bu kadar olsun. Böyle arada PES videoları, FIFA videoları gelecek kanala. Lütfen abone olmayı unutmayın. Like atarsanız bu ikiliyi desteklemiş olursunuz. Sizleri çok çok seviyoruz efendim.
Bir sonraki videolarda görüşürüz.
Hoşça kalın.